Ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında 250 gram geliyor. Bardağa her birinin kütlesi 10 gram olan içi dolu 5 tane özdeş metal bilye konulduğunda bilyeler tamamen batıyor ve suyun bir kısmı taşıyor. Bardak içinde kalan su ve bilyelerle birlikte tartıldığında 290 gram geldiğine göre bilyelerin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Önce bir bardağımızı çizelim. Bakın şöyle. Şu bardağımız bizim taşırma kabı. Hatta şuraya bir tane de taştığı kabı koyalım. Sonra içine ne lazım? Bilyeler lazım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4. Kaç taneydi? 5 taneydi. Şöylece bu da 5 oldu. Taşırma kabımız. Şimdi bunların her birinin hacmi V, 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 V. Şimdi ağzına kadar dolu olduğuna göre ne kadarlık sıvı taşıracak bunlar? 5V'lik sıvı taşıracak. Şimdi ilk başta kaptaki suyla birlikte 250 gram geliyordu kabımız, yani bardağımız. M kap artı M su eşittir 250 gram geliyordu. Şimdi ne oldu? M kap artı M bilye, yani M diyelim 5 tane olduğu için 5 ile çarpalım onu. Artı M su eksi taşan su. Buna da M su üssü diyorum. Eşittir bu kaç geliyormuş? 290 geliyormuş. Şimdi bilyelerin her biri ne kadar? 10 gram. O zaman bakın M su artı M kap, yani yukarıdaki yer bakın burada var. O zaman onları bir yazalım. Bakın 250 yazdım. Artı 10 tane bilye, 10 gramlık bilye 5 tane olduğu için 50 gram da bilyelerden gelecek. Eksi M su üssü eşittir 290 olacak. Buradan M su ne gelmesi lazım? M su üssünün, yani taşan suyun kütlesinin 300 eksi 290'dan 10 gram gelmesi gerekiyor. Yani burası artık M su üssü eşittir 10 gram. Peki taşan suyu da bulduk biz 10 gramsa. Peki burada V'yi bulabilir miyim ben? Çünkü suyun öz kütlesinin ben D su eşittir 1 gram bölü santimetre küp olduğunu biliyorum. Bakın buraya yazıyorum. D eşittir M bölü V'den. D'miz 1 eşittir. M kaç? 10. V kaç? 5V. Buradan V ne gelecek o zaman? 2 santimetre küp gelecek. Her bir bilyenin hacmini buldum. Peki her bir bilyenin kütlesini de biliyorum. O zaman yine bakın şu formülü kullanarak bilyenin öz kütlesini bulabilirim. D bilye eşittir. Kütlesi kaçtı? 10. Buradaki hacmimiz ne gelecek? 2 gelecek. O zaman D bilyemiz de 5 gram bölü santimetre küp olacak. Cevabımız B seçeneği olacak.